Hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde ve kötü günde ölüm bizi ayırana kadar. Evlilik yeminlerinde söylenen sözler bunlar. Ama diğer taraftan ölümün bile ayıramadığı binlerce şanslı çift var. Siz de öldükleri anda bile birlikte olan çiftlerin hikayelerini haberlerde sık sık görüyorsunuzdur. Peki eşlerin peşi sıra ölmeleri tesadüf mü? Yoksa bu vakaların arkasında bilimsel bir gerçeklik var mı? Ya da gazeteciler böyle olayları şişiriyor olamaz mı? Bir soru daha var, o da eşlerinden daha uzun yaşayanlar eşlerini gerçekten sevmiyorlar mıydı? Gelin ilk önce ölümün bile ayıramadığı çiftlerden üç tanesine kısaca bir bakalım. Daha sonra da az önce sorduğumuz dört soruya kısa kısa cevap vermeye çalışalım. Harry ve Mavis Stevenson çifti bakım evinde yaşıyorlardı. seksen sekiz yaşındaki Bayan Mavis eşinden bir yaş küçüktü. Sağlığı bir süredir iyi değildi. Eşi ise bir genç gibi dinçti. Geçtiğimiz on beş Kasım'da yine el ele uyudular. Kahvaltılarını yapıp yeni güne başladılar. Ama Mavis'in durumu ağırlaştı ilerleyen saatlerde. Çok dayanamadı yorgun vücudu. Gözlerini sonsuzluğa kapadı. O ana kadar sapasağlam olan her yerde bir haller oldu. altmış beş yıllık eşinin ölümüne çok dayanamadı. Sadece on dakika sonra o da hayatını kaybetti. Bernard Jordan doksan yaşındaydı. Kaldığı huzur evinden sık sık kaçmasıyla ün salmıştı. Özellikle ülkesinin önemli günlerindeki törenlere katılmak için terk ediyordu huzur evini. Oldukça sağlıklıydı yani. Ama Ocak ayının başında elli yıllık eşi Irene hayatını kaybetti. Yaramaz dede Bernard da eşinin ardından bir hafta dayanabildi yalnızlığa. Dan ve Maxine Simpson çiftinin de yatakları yan yanaydı. İkisi de hastaydı, tedavi görüyorlardı. Maxine altı Ağustos iki bin on dörtte hayatını kaybetti. Dan ölüm anında bile altmış iki yıllık eşinin elini hiç bırakmadı. Zaten onsuzluğa çok dayanamadı. dört saat sonra o da öldü. Gazeteciler böyle duygusal hikayeleri gerçekten çok sever. Hüzünlü haber çok okunur çünkü. Ama cımbızla aranmaz böyle olaylar. Herhangi bir şişirme de olmaz. Hikaye neyse o yansıtılır. Yani özel olarak bir çaba sarf edilmez yazı işlerinde. Diğer taraftan milyonlarca kişi eşlerinden daha uzun yaşıyor. Uzmanlara göre bir kişinin hayat arkadaşının ölümünün ardından yaşamına devam etmesinde sıra dışı bir durum yok. Bu durum eşini sevmediği anlamına gelmiyor. Gelelim tesadüf kısmına. Bu sorunun cevabı çok basit. Bir kişinin eşinin ardından ölmesi kesinlikle tesadüf değil. Geriye bilimsel gerçeklik kısmı kalıyor. Uzmanlara göre kalp kırıklığı gerçekten ölümcül olabilir. Verdiğimiz üç örneğinde buna bağlı ölümler olduğu düşünülüyor. Bilim dünyasında bu gibi vakalara artık kalp kırıklığı sendromu deniliyor. Kişinin eşinden ayrılması sonucu ya da çok sevdiği birini kaybetmesiyle ortaya çıkıyor. Eşinin ölümünün ardından gözlemlenen ruhsal bunalım ve çöküntüye bir de stres ekleniyor. Stresin sayısal fiziksel rahatsızlığa neden olduğu biliniyor. Uzmanlar aniden oluşan yüksek stresin kalbe çok ciddi zararlar verdiğini söylüyor. Maalesef bazı durumlarda da ölüm kaçınılmaz son oluyor.
Tüm bunların dışında kahramanlarımızın çok yaşlı olması ve eşleriyle çok uzun süre evli kalmış olmaları da peş peşe ölüm riskini katlıyor. Uzmanlar genç birinin eşini kaybettiğinde ardından ölmemesini bu duruma bağlıyor. Yani vücudunun dinamik olması nedeniyle bir genç karşılaştığı derin üzüntü ve kederle bir yaşlıya göre çok daha kolay baş edebiliyor. Artık Cambridge'den Harvard Üniversitesi'ne kadar birçok bilim insanı kalp kırıklığı sendromunun ölümcül olduğuna dair araştırmalara imza atmış durumda. Hatta bu rahatsızlık, yani kalp kırıklığı sendromu iki bin beş yılında tıp literatürüne girdi bile. Fakat işin ilginç olanı bu rahatsızlığı ilk önce ortaya çıkaranların veterinerler olması. B B C'nin bir haberine göre bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Nature dergisinde bir makale yayımlandı. Veterinerler o dönemlerde laboratuvara test için götürülen hayvanların kafeslere koydukları anda yüksek stresten dolayı ölmeye başladıklarını tespit etmişlerdi. Gelinen son noktada ise hayvanların da tıpkı insanlar gibi sevdikleri bir türdeşin ölümünün ardından yüksek stres ve kalp kırıklığı sendromu nedeniyle öldükleri biliniyor. Hatta kısa bir süre önce Çin'de annesini kaybeden bir kuğunun intihar etme görüntüleri kameralara yansımıştı.